Hoş geldin, hoş geldin evimize Ramazan. Hoş geldin, hoş geldin gönlümüze Ramazan.
İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o 11 ayın sultanı. İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o 11 ayın sultanı. İçinde bir gün var bin aydan hayırlı, o 11 ayın sultanı. İçinde bir gün var bin aydan hayırlı, o 11 ayın sultanı. Ey bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbim, bizi rızana ulaştır. Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur. Ey bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbim, bizi rızana ulaştır. Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur. Hoş geldin, hoş geldin evimize Ramazan. Hoş geldin, hoş geldin gönlümüze Ramazan. İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o 11 ayın sultanı. İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o 11 ayın sultanı. İftarı bir başka, sahuru bambaşka, o 11 ayın sultanı. İftarı bir başka, sahuru bambaşka, o 11 ayın sultanı. Ey bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbim, bizi rızana ulaştır. Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur. Ey bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbim, bizi rızana ulaştır. Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur. Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur. Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur. Hoş geldin, hoş geldin evimize Ramazan.